Kameralarımızı tekrar Sivas'a çeviriyoruz.
Teşekkürler. Evet, Sivas Spor tesislerinden yayınlarımıza devam ediyoruz. Rıza hocamız yanımızda. Hocam e, yarın akşam önemli bir maç Avrupa Ligi'nde rövanş maçı. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Tabii ki e, ilk maçta bir avantaj yakaladık ama bunun arkasına sığınmayacağız. Yani kesinlikle bu kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Çünkü çok ters bir takım, deplasman takımı olan bir takım. Ona göre çok dikkatli etmemiz gerekiyor. Oyundan hiç kopmadan, e, oyun disiplinimizi hiç bozmadan oynamamız gereken bir maç. Yani final maçı gibi bir maç. Gerçekten iyi bir takım. Şu anda kendi ülkesinde lider ve yirmi iki maç oldu onların lig maçları. Yani bizden daha hazırlar yani maç temposu olarak, her şey olarak. Ama dediğimiz gibi yani orada iyi bir avantajımız var. Bunu e, taraftarımızın da desteğiyle e, iyi bir şekilde getirip maçı da kazanmak istiyoruz. Tek düşüncemiz bu yani.
Hocam önemli bir karşılaşma. Transfer sezonunda başkanımız biraz önce söyledi. Artık dedi kapattık diyebilirim, noktaya koyduk diyebilirim dedi. Takım hakkında son transferler, sakatlar, cezalar neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim sıkıntımız şu, yani baktığınızda her yerimiz zaten bizim bir iskeletimiz vardı. Oraya fazla bir transfere de gerek yoktu. Eksik olan yerlerimizi tamamladık. Şu anda bir sıkıntı yok ama sıkıntı sakatlar. Mesela geçen maça yedi sekiz tane eksikle gittik. Bu maçta da eksiklerimiz var yine. Ama tabii ki Allah korusun ters bir şey olduğu zaman mutlaka tabii ki orada yönetimde karar verip bir oyuncu daha alma alabiliriz. Yani örneğin şu anda Aron hiç beklemediğim şekilde sakatlandı. En az altı ay yok. Yani onun için her an bir şey olabilir. Allah korusun bir tane de öyle yaşadığımız zaman mutlaka bir şeye ihtiyacımız olur. Ee, bu da sezon yani şey transfer sezonu bitmeden yani otuzuna kadar bu herhalde otuz birine kadar o bitmeden de belki bir oyuncu alınabilir. O da şeyse yani ihtiyaç varsa. Yoksa kadromuzda herkesin alternatifi var. Yeter ki önemli olan herkes kendi kapasitesinde oynarsa, sakatlıklar, şanssızlıklar yaşamazsak, geçen sene yaşadığımız gibi Avrupa Kupalarında onları yaşamazsak iyi şeyler yapacağız yani.
Ee, şimdi pandemi döneminde biliyorsunuz artık stadyumlara aşısız evet. e, seyirci alınmayacak. E, seyircilerde bir düşüş olabilir mi? Veya ne, ne beklenti içerisinde Sivasspor?
Ya aslında şöyle, bu aşı, aşıda düşüş olmaması gerekiyor. Yani artması gerekiyor. Yani şöyle, insanlar bu pandemi başladığında herkes umutla dört gözle aşı bekliyordu ve bütün ülkelerin çoğu da aşılarını yaptılar, rahatladılar. Şimdi bizim burada maalesef bazı aşı karşıtı olan arkadaşlarımız var, bir kesim öyle. Yani onlar tabii öyle yapınca mecburen belli bir noksanlık oluyor. Yani bu şeyden, pandemiden bir an önce sıyrılmak için. Ya onların da bence bir an önce olması gerekiyor. Yani bir sürü insanlar olmuş, onların olmaması bir dezavantaj oluyor. Esnaf Gelenler için bana göre çok güzel bir şey. Böyle şeylerin olması gerekiyor ki arkadaşlarımızı, herkesi aşıya yönlendirelim. Yani hem kendimizi koruyacağız hem etrafımızdakileri koruyacağız. Yani birisi aşısız olduğu zaman, öbürü aşılı olduğu zaman onun yanına bile gitmek istemiyor. Ama böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Statlarda bence tam olması gereken yer yani. O zaman aşıların oldukları zaman bir araya da gelebilirler. Güzel tezahüratlarını da yapabilirler. Yani aradaki mesafe biraz daha daralabilir. Ama o mutlaka yapmamız gerekiyor. Maça gelenler ve maçın dışındakilerin de yapması gerekiyor ki bir an önce bütün dünyanın kurtuluşu bence aşı. Ona da sahip çıkmamız lazım.
Hocam aynı zamanda pazartesi günü kendi sahasında Sivasspor Konyaspor'u ağırlayacak. İlk maç e, Süper Lig başlıyor. Avrupa Ligi bir yandan inşallah yarınki maçı alarak Avrupa'ya devam edecek Sivasspor yoluna. Hem Süper Lig hem Avrupa bir yorgunlukla başlar mı Sivasspor? Çünkü geçen sene biz sizle konuştuğumuzda çok yorgunluktan bahsetmiştiniz. E, Ziraat Türkiye Kupası, Süper Lig, Avrupa maçları çok yorulduk demiştiniz.
Ya şimdi bu maçları ayarlarlarsa bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yani biz şimdi hazırlık dönemimizde maç yapamadık. Yani doğru dürüst maç yapamadık. İyi hazırlanamadık. Maç olarak hazırlanamadık. Bu oynadığımız işte hem ilk oynadığımız Moldova, Moldova'daki oynadığımız maç, Batum'da oynadığımız maç bize hem hazırlık maçı gibi hem de bir milli maç havasında oynuyoruz biz bu maçları. Çünkü bunlar bizim için, lig için çok önemli. Sizin dediğiniz gibi üç dört gün sonra, bu maçtan sonra üç gün sonra maç oynayacağız. Yani ona, ona da hazır olmamız gerekiyor. İki yere de hazır olmamız gerekiyor. İşte benim tek korkum sakatlık. Onun dışında bir şeyden korkmuyoruz ama zaman uzadıkça, ilerledikçe tabii ki sıkıntılar yaşayacağımız kesin yani.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, bizler bugün A Spor ekipleri olarak Sivas Spor tesislerindeyiz. Sivas ilindeyiz. Yiğidolar'ın şehrindeyiz. Şu anda kameraman arkadaşım şöyle hemen gösterebilirse e, futbolcular şu anda son antrenmanlarını gerçekleştiriyorlar. Baktığımız zaman aslında çok neşeli bir atmosfer var. Özellikle e, Max Gradel de takımla artık geldi. Biliyorsunuz o da e, kendi ülkesinde e, Avrupa'da e, maçlara katılmıştı. Sivas'ta maçlara çıkamıyordu. Max Gradel de geldi. Hatta biraz önce Mecnun Başkan'dan Max, Max Gradel'in oldukça esprili bir konuşma yaptığında da bizler şahitlik ettik. Ee, inşallah gönlümüz Türkiye'den yana, Sivasspor'umuzdan yana yarın Avrupa Ligi'nde e, yenecek ve yoluna devam edecek. Bizler de gelişmeleri an be an Sivas'tan aktarmaya devam edeceğimizi belirtip sözü tekrar İstanbul'a size bırakalım.